Bir yanda trafik, bir yanda tecavüz, bir yanda enflasyon. Dinleyip sapları, yutarız hapları, düşmüyor ki tansiyon. Yanıyor genzim, kalmadı enzim, libido yerle yeksan. Ay bir mayhoşuz, içmeden sarhoşuz, kafalar hep trilyon. Hadi kızım bari sen yapma, farkımız olsun eksten. Leyla ile Mecnun'u düşün, sevda büyüktür seksten. Dünyanın yükünü taşıyamam, taşıyamam, taşıyamam. Ne aşksız ne acısız yaşayamam, yaşayamam, yaşayamam. Üstü tophane, altı şişhane, uyumsuz kombinasyon. Sağcıyla sağcı, solcuyla solcu, şipşak adaptasyon. Korona morana, orana burana, saplayan saplayana. Ah delik deşik, kıçımız başımız, ayda bir enjeksiyon. Hadi kızım bari sen yapma, farkımız olsun eksten. Leyla ile Mecnun'u düşün, sevda büyüktür seksten. Dünyanın yükünü taşıyamam, taşıyamam, taşıyamam. Ne aşksız ne acısız yaşayamam, yaşayamam, yaşayamam. Dünyanın yükünü taşıyamam, taşıyamam, taşıyamam. Ne aşksız ne acısız yaşayamam, yaşayamam, yaşayamam.